Bugün günübirlik Eskişehir yapmaya karar vermiştik daha önce. Şimdi Eskişehir'e geldik. Ama çok soğuk. İnanılmaz bir soğuk var. Güneş yok.
Var ya.
<laughs> Güneş yalan.
Birazcık var.
Birazcık azıcık güneş var. Ama ısıtmıyor asla. <clears throat> Yüzüm dondu. <laughs> Çok soğuk.
İyi iyi güzel.
İnşallah. Şimdi çiğ börek yemeye gidiyoruz. Bir yer varmış. Papağan çiğ börek. Orayı arıyoruz. İnşallah doğmadan buluruz.
İnşallah.
Böreğimiz pişti arkadaşlar. Şimdi çok sıcak, aşırı sıcak.
Ben çıktım mı?
İnce bir hamuru var.
Ay gerçekten
İçinde azıcık da et var. Bizim şemsiye benziyor bu arada.
Aynısı kanka.
Evet. Biz her yerde her şeye biber dökmezsek asla olmaz.
Zeytin olduğu için fazla yedim.
Şimdi çiğ börekçiden çıktık. Bir porsiyonda 5 tane var. Kıyma koklatılmış, kıyma yok, kığ var içinde. Bir de çok yağlı. Yani benim hiç sevebileceğim bir şey değildi maalesef. Hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Sen ne düşünüyorsun Fadile?
Şuramdan yağ alarak da hep. İğrenç.
<laughs> Ayşe abla, sence nasıldı?
Boşuna yenen bir öğündü.
Bence de boşuna. Hüsrandı. Kübra sence?
Kalori aldım boşa.
Çok azdı kıyması. Hiç beğenmedim. Tamam, o kadar da abartmayayım.
<laughs> Ama beğenmedim ya.
Hiç beğenmedim değil ama kıyması çok az.
Ben hani Eskişehir'e çiğ börek yemek için geliniyordu galiba.
Evet.
Galiba öyleydi. <laughs> Artık değil arkadaşlar. Ben beğenmedim açıkçası. Burada bir tane papağan var. Orada şey yoktu. Sadece kıymalı vardı zaten.
Papağana gelmeyin.
Evet, bence başka yerler deneyebilirsiniz.
Öyle demiyor şimdi, adamların ekmeğine mani olmayalım.
<laughs>
Çiğ börek güzel bir şey bu arada ama burası yapamıyormuş.
Öyle mi diyorsun?
Evet, ben öyle diyorum.
Onlar önceden yemiş, biz ilk defa yedik.
Bu arada bizim annelerimiz bunun kralını yapar. Çünkü biz bunun adına sevsek diyoruz ve içi bol. Hani o kadar çok malzeme var ki.
Evet ama bu
Yani dökülür yani. Burada yoktu resmen.
<laughs> Bence başka bir yerde şans verebilirsiniz. Bu arada kıymalısı ekstra kötü galiba.
Soralım mı birine?
Bilmiyorum. Peynirli de yiyebilirdik.
Simitçiye soralım.
Soğuk, saçım uçuyor. Odun pazarına gideceğiz. Yürünüyor mu ne oluyor diye soruyor şu an Fadile.
Ne diyor?
Ne diyor?
Dondinin arasından çıkacak.
Dondi'nin arasından çıkacakmışız. Dondi ne?
Şurada bir dondurmacı Dondi.
Ha. Dondi. Gösteriyorum Dondi'yi. Şu ileriden Dondi şurasıymış. İleriden gideceğiz. Şimdi odun pazarına gidiyoruz. Şimdi odun pazarına gidiyoruz. Yürüyoruz. Arkadaşlar şimdi Masal Şatosu'na geldik. Sazova'ya. Şatosu'na geldik ama o kadar sıra var ki biz burayı beklersek bütün zamanımız gidecek. Ne yapacağız bilmiyorum. Girmeyeceğiz galiba içine. Buralarda fotoğraf falan çekineceğiz. Çünkü bu sırayı beklersek günümüz bitecek yani.
Donduk ve çok yürüdük. İnanılmaz yürüdük. <coughs> Sabahtan beri de çiğ börekten başka hiçbir şey yemedik. Biraz koşuşturmaktan, biraz da üşümekten mahvoldum ama tadı çok güzel, tatları mükemmel. Biz aç karnına yiyoruz şu an çünkü yemek yiyecek bir zaman bulamadık. Çok böyle tıkış tıkış oldu çünkü taksiciler bizi çok dolandırdılar. Gerçekten biri diyor ki işte kısa mesafe burası bilmem ne falan filan. Yalan. Asla öyle değildi. Bizi çok dolandırdılar. Zamanımızı taksiciler yedi.
Şeyler tarafından linçlendik ama.
Ve <laughs> abi öyle ama yani taksiciler, taksici adam ol.
Taksici beni bulacak akşam.
Öyle şimdi tatlı yiyoruz. Çok güzel bu arada tatlılar da çok beğendim ben. Mükemmel. Çekebiliriz.
Son şeyimiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Isır bakalım. <laughs>